Vurmayı mı? Kamera
Selamünaleyküm arkadaşlar. Uzun süre sonra tekrardan sizlerleyiz. Selamünaleyküm arkadaşlar. Uzun süre sonra yayını paylaşırsanız sevinirim. A Y T İsmail. Hoş geldin İsmail. Tanımadın mı beni? Tanımaz olur muyum? İlk zamanların şeyiydin, moddun.
Rakip takımı yok et.
F on bir. Oo, doksan F P S ayarlamışız. Oyunu. doksan F P S senin neyine? F on bir. Dur şu oyunu bir çıkayım ben. Oyun ayarlarını ayarlamadım. Şuradan O B S diyeyim. Ayarlar diyeyim. Çıkış diyeyim. Very fast G bir. Neydi? otuz diyor. Tamam. Şuradan ultra düşük gecikme. Tamam. Tamam. Çok güzel. Devam et.
Rakip takımı yok et.
Gençler ben bu oyunun F P S'ini düşürdüm kasmasın diye. İnternetimi değiştiğinden dolayı.
Katil avcısı.
Ben altı F dört biz ekiple üç günde gümüşten zümrüte çıktım. Şuradan Zula. Ekranımı kapatayım, hesabıma gireyim. Biz ekiple üç günde gümüşten zümrüte çıktım. Çok güzel. Arkadaşlar oyunu bir kapattım. Birazdan giriyor. Sizlerle devam edeceğiz. Dislike atan olmuş. Tövbe estağfurullah, şimdi anası bu çocuğu. Dislike atanlarım ben ta anasını bari. Dislike atanlar oçtur arkadaşlar. Bunu bilin. Öylesine ne Ahmet? Öylesine. Öylesine. Anlamadım ne demeye çalıştın. Öylesine derken. Ne?
Mehmet Han Çakır. Distika attım geri. Tamam mı mod ver diyor. Mehmet, Mehmet Han Çakır kanala abone olursan sevinirim.
Rakip takımı yok et.
Abi bu niye F P S daha yüzde zor ettiriyor ya? Allah Allah. Benim yüz F P S sistemi yok. Arkadaşlar bir saniye. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Bir saniye. Ahmet modluk veriyorum sana. Ama pa-, e, şey yap. Kanala abone olun falan diye aşağı şey atın. Arkadaşlar yayını kapatmıyorum. Yayını bir saniye durduruyorum. Hemen ayarlarla oynayıp tekrardan geliyorum. Yavaşlat. Tamam. Heh. Yapacak hiçbir şey yok. Bu sefer de hala öyle bir şey yapacağını zannetmiyorum.
Rakip takımı yok et.
Efe. Efe video mu çekti? Oğlum benim şeytan artı altıdan artı beşe düştü. Güzel
Maçı kaybettin.
Birlikte girelim. Ahmet ben video çekeceğim. Oynamak istersen oynayalım videoda. Eski ayarlarım olsa keşke, eski ayarlarım var ya. Şimdi bu internete de bin tane şey bağlı. İnternete de bir şey diyemiyorum. Gümüş deste aç. Oh my god. Gümüş desteden efsane. Kelebek zula coin deseni. Ve şu an bende de kelebek vardı bıçaklarda. Silah, bıçak, kelebek, özleştir, özelleştir. Hadi bakayım. Babaları gelsin. Şu an istesem ben bu yayını bin beş yüz kişiden fazla kişi izlettiririm. Galatasaray Antalya maçını canlı yayında veririm.
Rakip takımı yok et.
Edelim. Ama bir güzel, ama bir güzel. Şuna bakın. Arkadaşlar ama bir güzel. O beş kişi var şu an canlı yayında. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Kanala abone olmadıysanız abone olursanız sevinirim. Uzun süredir yani ne yayın ne video yüklüyordum. Bilgisayarım olmadığından dolayı bozuldu. Artık döndüm. İnşallah e, böyle ara sıra yayın yapmaya çalışacağım. Açtığım yayınlarda e, aldığım bağışları biriktireceğim. Alabilirsem şöyle küçük çaplı bir bilgisayar almayı düşünüyorum. Tamam. Bir daha, bir daha çık, bombayı otur. Ben bu bilgisayarla yedi yüz yirmi p Valorant yayın açtığımı hatırlıyorum. Valla Ahmet R P M vallahi çok az. Ben kendime bile sadece bir M P T aldım. Bir de az önce yayın açmadan önce bir arkadaştan Glock on sekiz attırdım.
Tam kafadan.
R P M olsa biliyorum ben. Her gördüğümde atıyorum. Şurada low. Yayın düştü. Yayın düştü yayın. Şundan nefret ediyorum bak arkadaş. Rekabet gerek. Kanka yeni bir şey gelmiş. Ölüm maçı giriyorum böyle. Aynı rekabetteki gibi. Hediye veriyor. Bu rekabetten hem daha sürüyor ve daha iyi hediye veriyor. Arkadaşlar aklınızda güzel bir güzel bir varsa çekerim.
Katil avcısı.
Yani varsa şimdiden söyleyeyim, zamanım olmuşken çekeyim. Yapayım. Hafta içi günlük birer video atacağım artık. Elimden geldiği kadar.
İki kişi.
Genel mobil olacak. Mobilden bilgilendirme videosu, Instagram takipçi videosu, e, izlenme artma videosu. Geneli öyle olacak arkadaşlar. Ya. Şu an yani oynadığım alanı görseniz dersiniz ki köpek bağlarsan köpek durmaz. Öyle bir yerde video çekmek var. Yani oturduğum taburede oturuyorum, sandalyede bile değil.
İki kişi tam kafadan.
Kar doksan sekiz alalım. Haydi be. Yayını paylaşsanız yayınları keşke bırakmasaydım ne güzel olur. Önceden on on beş, on on beş, on on beş, on on beş.
İki kişi. Lider katil. Üç kişi.
Benim şurayı ben el alayım yeter.
İntikam.
Abi yuh ya. Ama bir güzel, ama bir güzel. Yani şu oyunu özlemişim. Gelme abi, ben orayı dağıtmazsam ben de hiçbir şey bilmiyorum.
Lider katili.
Bir, iki, üç.
İki kişi.
İki kill aldım ama.
Üç kişi tam kafadan.
Kar doksan sekiz.
İntikam.
İntikam. İki kişi. Maçı kaybettin.
Ya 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 ya. Evet, bakalım ne çıkacak. Efsanevi Kasım kasası. Ve ama bir güzel, ama bir güzel. <laughs> Atlantis desen. Sukut Atlantis yani idare eder. Deyince eder. Rekabet şey kalmış mı ya? Eğlence şeyi vardı önceden. Arkadaşlar, ölüm maçı eğlence diyor. Luna Park diyor. Görevler diyor. Ödül al, ödül al. Gerek yok. Ee, ne oynasak? Rekabet mi? O doğru değil. Z P L A K S yenilendi diyor. Bizim o önceden oynadığımız A K S'ler değil bu. iki bin yirmi bir A K S diyor. Yok, bu değil. Aynısı. Hiçbir özelliği yok. Hiç de bir şey çıkmaz bundan. Boş yere yatırdığımıza değmez. Bir saniye. YouTube. Galata. Galata. Arkadaşlar çok güzel bir video geliyor hazır.